Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde üç yıl boyunca eğitim gördüm.
E, folklor eğitimleri verildi.
Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde mesleki eğitim alan özel öğrenciler aldıkları eğitimin ardından normal yaşamlarında meslek sahibi oluyor.
Bunları da başarabildiğini gördüm. Bu beni çok mutlu etti.
Sosyal yaşam becerilerimi geliştirmede bağımsız yaşam dersi, mutfak atölyesi, drama, el sanatları gibi dersler etkili oldu.
Merkezde eğitim alan yirmi iki yaşındaki Beyza Türedi de alışveriş market zincirinden birinde işe başladı.
İyi yönde oldu. Sadece bizim ailemizin dışında bir şeyler yapabildiğini görmek çok çok güzel bir şey. Araştırma içerisindeydim. İşkur'a gidip geliyordum. Ee, birkaç görüşmelere gittik hatta birlikte Beyza'yla.
Beyza'nın annesi Zeynep Türedi kızının hayatının değiştiğini söyledi.
De sık sık söylerdi. Anne çalışmak istiyorum, artık kendi paramı kazanmak istiyorum.
Annem babam kendi ayaklarımın üzerinde durup çalıştığımı gördükleri için çok mutlular.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne, Tahir Büyükakın'a çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Neden? Çünkü Tahir Bey'in bizim çocuklarımıza olan ilgisini, alakasını gördüm.